Patates.
Hı? Doğu. Doğu hadi bin şeye. Doğu hadi bin, abla seni sallasın.
Evet.
Hadi. Hadi Ayaz sen de sallan. Hadi. Hadi anneciğim. Hadi.
Hadi.
Evet Doğu gel binsene, abla seni sallasın Doğu. Doğu nereye bak, Ayaz abi sallanıyor. Hadi Doğu. Doğu. Hayır Doğu, onlar bizim değil. Onlar bizim suyumuz değil. Hayır. Doğu. Onlar bizim suyumuz değil. Hadi. Bak bizim suyumuz orada, abi bitirdi suyu. Bak. Doğu hadi gel. Ne yapıyorsun sen orada?
Anne.
Efendim hadi sallan Ayaz. Hızlı sallan bir herkes görsün nasıl.
Doğu neredeymiş? Gidelim eve. Buradaymış.
Doğu neredeymiş? Neredeymiş? Buradaymış. Doğu buraya saklanmış ablası, gördün mü? Doğu da buraya saklanmış. Merhaba Sima.
Küçük parmak, küçük parmak buradayım.
Neredesin? Yap bakalım ablası. Araba gidiyor evet anneciğim. Küçük parmak, küçük parmak, teşekkürler. Neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Doğu.
Anne parmak.
Han gidiyor, evet an gidiyor.
Anne parmak, anne parmak nerede?
Sin. Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Abi parmak, abi parmak nerede?
Neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Hayır, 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 hayır. Araba gidiyor. Dur, hayır, hayır.
Abla parmak, abla.
Hayır. Nereye, nereye?
Buradayım, buradayım.
Nereye, nereye çocuklar? Nereye, nereye? Ayaz sen de gel. Gel anneciğim.
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Evet.
Baba parmak, baba parmak, anne.
Esin. Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Doğu ne yapacaksın orada?
Abla parmak, abla parmak, burada.
Bak abla parmak da burada Doğu. Abla parmak bak.
Ben de buradayım.
Ayaz ne yapıyorsun çamurla?
Ay orası toprak.
Toprak mı? Hı.
Toprağın içindeki kapak.
Ha. Ayaz, Doğu ne attın ağzına? Hayır. Ver onu. Hayır pis o. Hayır. Götür çöpe at. Götür. Hadi götür çöpe at Ayaz sen. Aferin Ayaz'a. Aferin.
Buradayım, buradayım.
Aferin.
İşte buradayım.
At. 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 Hayır onu at. Hayır, oraya atma. Bu toprağa at Doğu. Hayır.
Buradayım, Buradayım.
Ya bana niye? Hayır, bana toprak atma. Hayır. Hayır, üstümüz toprak.
Abi.
Ha, otobüs mü geçti? Evet, otobüs geçti. Otobüsün sesini duyduk. Evet. Attın mı Ayaz çöpe? Hayır. Buraya atma sakın. Hayır. Hayır. Hayır, hayır.
İyi, tamam, kendimi
Ayaz hayır anneciğim, sen o bilmiyor, bu bebek olduğu için atıyor. Doğu hayır. Doğu bak. Selinay ablanın babası Turan amca kızar değil mi? Değil mi Selinay kızar?
edelim mi?
Kızar.
Böyle edelim.
Hı? Ha evet, ezin. Ezin hadi orada ezin ezin ezin. <laughs> Dans edin üstünde. <laughs> Ha? Ne attın?
Ona atmayı.
Hmm. Hayır Doğu bak atma Doğu bak bak sana ne göstereceğim. Ay pis pis hayır ağza alınmaz hayır. Bak karınca var mı? Karınca var mı? Doğu ne yapıyorsun? Saçını atma sakın Doğu hayır.
Gelebilir.
Doğu karınca var mı? Bir bak bakalım karınca var mı? Göster bana.
Gelebilir.
Ne gele mi karınca mı?
Hayır, gelebilir toprakta.
Ha evet, saçını yıkarız. Bak Doğu saçın hep kum oldu.
Çünkü bir keresinde köydeki arkadaşım toprağa yapmış.
Doğu. Ha. E?
Ondan sonra bitlenmiş ama yıkamamış.
Hayır Doğu ne yapıyorsun?
Kimin? Banyosu yokmuş.
Hı?
Banyosu yokmuş.
E?
Bu yüzden bitlenmiş.
Saçı bitlenmiş.
Kimin?
Bilmiyorum. Bırak onu, boş ver bırak.
Bu senin mi? Hayır, benim öyle param yok.
Doğu bana toprak atıyorsun ha? Sana göstereceğim Doğu. Coştun sen Doğu. Hayır atılmaz. Buraya hep toprak yaptın ama. Seninle oyun oyna. Bak abla da seninle oyun oynamıyor. Çünkü sen pis oyunlarla oynuyorsun. Toprakla falan değil mi Ayaz? O pis. De ki anneciğim kardeşine söyle toprak atmasın.
Doğu toprak atma.
Bana atıyor hem de annene atıyor. Benim ayağıma bacaklarıma geliyor. Hep buralar toprak oldu.
Abi.
Ne istiyorsun?
Abi.
Üzüm. Üzüm istiyorsun.
Bazı üzümler olmuş.
Üzüm vereyim mi size? Üzüm vereyim mi? İstemiyor musun?
Gıdıklanayım, gıdıklayayım mı? Gıdı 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 gıdı.
Hey, orada bir bak karınca var mı? Karınca var mı? Bakalım hadi karınca var mı? Karıncalara mama yedirelim hadi.
Sana
Karıncalara mama yedirelim mi? Aa orada bak karınca varmış. Doğu hadi karıncalara mama yedir. Karıncaların karnı çok acıkmış Doğu. Doğu karıncaların karnı çok acıkmış.
bence solunca Solucanlar bulalım.
Hadi solucan bulalım biraz hadi. Doğu hadi solucan bulalım hadi. Doğu küçük minicik yılan gibi oluyor ya hani solucan.
Evet.
Hadi Selinay ablayla solucan bulun biraz.
Can gibi bunlar. Solucan gibi. Anne.
Hadi bakalım bulacak mısınız? Ama toprak atma bak abla kızar sana Doğu.
O zaman Doğu kaza kaza.
Al bunu, al bunu. Doğu al bunu kaz. Kaz solucan bulun hadi bakalım solucan çıkacak mı?
Ben taşla kazayım.
Hadi sen de taşla kaz hadi bakalım. Hadi bakalım. Ayaz gel sen de solucan bul hadi.
Ben de doğru vereyim.
Hadi al. Sen de bir tane şey al.
Al al kaz.
Hadi kazın solucan bulacak mısınız?
Kaz bunları.
Ayaz hadi.
Kaz şunları.
Hadi anneciğim.
Tüh! Kaz hadi kaz.
Tamam kuş diyor. Kuş hadi solucan bulacak mısınız? Ayaz sen de bir tane şey al. Hadi anneciğim. Hadi. Al Ayaz. Hayır böyle bir şeyle kaz al. Al bununla kaz solucan bulacak mısınız bakalım. Hadi. Hadi bakalım çocuklar.
Duruyor mu?
Evet otur anneciğim. Otur ablayla falan. Hadi. Solucan kim bulacak solucan bakalım.
Orada ne getiriyor?
<laughs> Bulana sonra ben çikolata alacağım ama bugün değil başka zaman tamam mı?
Hey ben kazıyorum bunu ne?
Hadi bakalım. Solucan çıkarsa kimse korkmasın ama tamam mı? Korkulmaz solucandan.
Ben korkmuyorum.
Doğu bak ama sen oyunları bozuyorsun Doğu. Ablayla abinin oyununu bozuyorsun.
Ben çıkmak istiyorum.
Onlar solucan arıyor.
Solucandan ben çok korkuyorum.
Hayır sen korkuyor musun Selinay?
Ben korkmuyorum.
Bak korkmuyormuş Selinay. Çıkmaz solucan zaten. Doğu ne yapıyorsun? Doğu. Doğu hayır. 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 Ya pis bir çocuk oldu değil mi ablası bu?
Hı.
Pis bir çocuk oldu. Gerçekten çok pis.
Toprak
Toprak yiyor ya. Üf. Doğu ne yapıyorsun? Toprak yenmez. Doğu ne yapıyorsun?
Çorba zannetti.
Doğu o yemek değil, mama değil Doğu.
Mama.
Doğu.
Çorba zannetti.
Evet çorba gibi yiyor ya.
Çorba gibi ya.
Üf. Ay! Tükür. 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 Tükür.
İyi.
Tükür. Pis, iğrenç oldu. Gel buraya ağzını yıkayalım gel.
Ben karınca buldum.
Selinay suyunu bir getirsene onun ağzını yıkayayım Doğu'nun. Hadi. Hadi çok pis oldu. Ay. Ay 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 ay. Hayır yeme tükür. Tükür. Hak ettin sen onu. Tükür. Doğu kızacağım sana. Çok kızacağım.
Kim?
Çok bir bak Doğu'ya kardeşine bir bak ağzına yüzüne. Bir bak kardeşine bir ilgilendin mi kardeşinle? Hala yapıyor. Doğu bak kızacağım. Doğu hayır. Doğu beni dinler misin? Doğu. Ay sanki çikolata yiyormuş gibi şey yedi.
Ana.
Toprak yedi ya.
Senin elin pis oldu mu?
Ay. Şimdi benim bir...
Suyunu verebilir misin? Ay, kapağını açsana bir Selinaycığım. Sanki çikolata yedi ya. Ne kadar pis bir çocuk ya. Toprak yedi, bize toprak atıyor ya. Toprak atıyor Allah'ım ya. Doğu, Doğu hayır buraya gel, ağzını yıkayacağım Doğu. Doğucuğum hayır bak.
Ben tutayım istiyorsanız.
Tükürür müsün? Doğu tut sen. Doğu'yu çek. Doğu buraya gel. Doğu buraya gel. Doğu gel. Doğu gel. Doğu. Doğu. Hayır. Doğu gel, elini de yıkayalım. Gel gel gel. Gel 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 gel, elini de yıkayalım. Tamam ablası bir de içsin suyunu. İç. İç.
Ya hep ıslandı Doğu ya.
Evet. İç ablası. İç. Tamam. Ya banyo yaptın ya.
Bütün suyumu harcadınız mı?
Al bakalım. Al suyunu.
Bütün su. Hayır.
Doğu hayır. Doğu hayır. O su.
Hadi suyumu ısladınız.
O ablanın suyu. Hayır. Hayır, eve gidiyorsun sen Doğu, şımardın. Doğu sen şımardın, eve gidiyorsun. Doğu hayır. Eğer öyle yaparsan kızarım. Bak hayır. Doğu. Doğu üstün başın Doğucuğum, Doğucuğum. Doğu niye anlamıyorsun sen? Ayaz bu kardeşin laftan anlamıyor.
Çok mu yaramaz?
Evet çok yaramazlık yapıyor ya.
Ben
Hayır sakın ağzını alma, pis su.
akıllı mıyım?
Taş, evet taş. At taş attı, ağaca at. Aferin aferin. Sen akıllısın. Selinay ablan da akıllı. Ama Doğu çok şımarık değil mi Selinay?
Ay, para.
Hadi. Hadi topraklı güzelce kale yapın, kale. Hadi. Üf, Doğu. Tarağı mı istiyorsun? Ayaz ver şunu tarağı. Her yeri çamur oldu zaten. Eve gidince direkt banyoya Doğu. Direkt direkt direkt.
Ben?
Sen de.
Hayır.
Sen ama çamur olmadın. Tamam o zaman. Doğu çok... Doğu bak abla pony verdi. Pony verdi. Ablayla pony oyna. Hadi Doğu. Hadi bakalım.
Ama ellerini yıkaması gerekiyordu.
Ha?
Elini.
Eli yine mi çamur oldu?
Evet.
Of. Doğu çok şımarıyor. Ne yap? Ay Doğu.
<laughs>
Doğu.
Eve gidince gerçekten banyo yaptım.
Evet eve gidince gerçekten banyo yapması lazım. Doğu kalksana, ne yapıyorsun? Doğu. Ayaz hayır kalk sen. Doğu <laughs> ne yapıyorsun sen ya? Doğu bu hareketler nedir Allah'ını seversen. Han mı? Han mı geliyor? Hani? Kalk kalk hadi. Hadi kalk.
Doğu kalkar mısın? Ablası söyledi kalksın hadi, beni dinlemiyor. Benim sözümü dinlemiyor ya. Annesinin sözünü dinlemiyor.
Bana bir şey lazım olacak.
Hı?
Bir şey lazım olacak. İp.
Hı. Kalk hadi bak abla da diyor kalk diyor. Doğu kalksın diyor hadi. Üf. Tükür tükür. İple mi kaldıracaksın?
Abi.
İple tutup kaldıracaksın mı?
Abi. Hayır.
Üzüm mü istiyorsun? Dur. Üzüm vereyim de.
Benim bir tane de onun elinde. Ay.
Ah, ağzının şeyi gitsin.
Abla.
Ama yıkayalım elini falan. Ablaya da vereyim.
Ben istemem.
Ah.
Yok ben istemem.
İstemiyor musun? Doğu bak burada da var.
Ben istemiyorum, hayır.
Sen istemiyor musun Ayaz? Tamam o zaman.
Ben zaten çok fazla üzüm yemiyorum.
Doğu nereye?
Ben çekirdeksiz üzüme bayılıyorum.
Nereye Doğu?
Çok.
He? Han araba gidiyor, evet araba gidiyor. Bu üzümleri yıkayalım, elini yüzünü de yıkayalım gel. Gel hadi. Hadi.
Anne, bu anne değil için Mustafa'ların arabası gitti.
Evet an dedi. Arabaya an diyor Doğu. An demeyi biliyor. Araba demeyi bilmiyor daha. Nereye gidiyorsun Doğu? Doğu.
Başı.
Doğu. Aa. Ha, buradan su açacağız, onları yıkayacağız.
Hı?
Bunlardan su açacağız, onu yıkayacağız. Tamam o zaman bir saniye. Dur. Dur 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 dur. Dur.
Hem onun elleri
Ay bir dakika. Üstüne su geliyor. Bir dakika.
hem onun üstüne yıkamış oluruz.
Aynen. Gel elin.
Bana da geliyor.
Bir dakika Doğu. Ama sen banyo yapıyorsun suyla. Ay her yerin ıslandı Doğu, her yerin.
Bana da geldi biraz.
Sana da mı geldi? Hayır açamayız Doğu.
Zaten tarafı ıslanmış.
Doğu her banyo yaptın resmen, bir bakar mısın? Doğu.
Uzun olacak. O üzümü de yıkadınız mı?
Doğu. Doğu gel buraya hadi.
Aa, buraya gel.
Hadi hadi eve. Her yerin ıslandı bir bak. Bir bak bir bak haline.
Bakın.
Cumcu. Sırılsıklam oldun Doğu. Doğu bir baksana.
Abi.
Ay Selinay gördün mü? Sırılsıklam oldu.
Evet. Seninki bıcı bıcı yapmış gibi.
Hmm.
Biz de köydeyken halamların evinde küçük bir yer var.
Bıcı bıcı yaptın Doğu.
Orada bıcı bıcı yapmış gibi.
Hı? Doğu da sanki köydeki bıcı bıcı yaptı. Her yeri ıslandı. Hadi bakalım o zaman. Bay bay yapın. Bay bay yapın. Doğu bay bay yap. Hoşçakalın.